Merhabalar, Sanat yirmi bir on ikiye hoş geldiniz. Bugünkü programımızın konusu sergi hazırlıkları. Neden bu konuyu seçtim? Sergiler sanatçıyı sanatseverlerle, sanat izleyicisiyle buluşturmak anlamında çok önemli etkinlikler, sanat etkinlikleri. Biliyorsunuz sanatçılar zamanlarını harcıyorlar, emeklerini harcıyorlar. Aynı zamanda paralarını da harcıyorlar tabii ki. Çünkü sanat malzemeleri günümüzde gerçekten çok pahalı artık. Böyle de bir maliyeti var sanatla uğraşmanın. Dolayısıyla sanatçılar büyük bir emekle sanat eserlerini üretiyorlar. Çalışmalarını bizlere, bizlerle buluşturmak istiyorlar. Öte yandan sanat izleyicileri de yine sanat, sanatçıların bu ürettikleri eserleri görmek istiyorlar. Çünkü sanat eserleri sadece sanatçı için değil, insanlık için aslında bunun paylaşılması gerekiyor. Bu anlamda sergiler sanatçıyı sanatseverlerle buluşturma anlamında son derece önemli alanlar, önemli etkinlikler. Sergi hazırlıkları konusunu seçmem önemliydi. Çünkü etrafımda zaman zaman sergiler yapılıyor. Sergi yapan insanlar oluyor. Gerek sanatçılar, gerek işte çok da profesyonel olarak çalışmayan insanlar sergiler yapıyorlar. Bir- Birçok emek veriyorlar. Kimisi başarılı oluyor, kimisi başarılı olmuyor. Profesyonelce yapılan sergileri tabii ki bir kenara bırakıyorum. Çünkü onlar zaten bir emek veriliyor, bir zaman harcanıyor ve güzel işler ortaya çıkabiliyor çoğu zaman. Fakat profesyonel olmayan işler için, daha biraz daha amatörce yapılan işler için gerçekten zaman zaman hezimetler ortaya çıkabiliyor. Bunlara ihtiyaten, yani proaktif olabilme adına da bu programı yapmak istedim. Biliyorsunuz bu programın amacı sanat yolunda ilerleyenler için, gerek sanatçılar gerek sanat dünyasındaki diğer insanlar için, sanat yolunda ilerleyenler için reaktif olma değil, proaktif olma. Yani bir şey başımıza geldikten sonra ona çözüm bulma değil, bunu daha önceden görüp planlayıp daha sağlam adımlarla ilerleyebilmek adına bu programı çekmeyi uygun buluyorum. Sergi hazırlıkları da çoğu zaman böyle olabiliyor. Tabii ki tekrarlıyorum, hepsi için söylemiyorum ama mesela görüyorum işte bir sergi yapmaya niyet ediyorlar. İşte plan yok, program yok. Bir yola çıkalım bakalım. İşte herhangi bir sıkıntı olduğunda bunu çözeriz yaklaşımıyla ilerlemeye çalışıyorlar. Hem bunu yapanlar için gerçekten ileride sıkıntılar oluşabiliyor, stres oluşabiliyor, bazen de üzücü durumlar oluşabiliyor. Bütün bunları engellemek adına biraz daha stratejik yaklaşmada fayda var diye düşünüyorum. Sergiler hakkında konuşabilmek için öncelikle birazcık sergi türlerini tanımamızda fayda var diye düşünüyorum. Aslında sergilere ilişkin birçok sınıflandırma var ama ben burada özellikle sanatçılar için faydalı olabilecek bazı sınıflandırmaları aktarmaya çalışacağım. Bir sınıflandırma sanatçı odaklı sınıflandırma.
Sanatçı odaklı sınıflandırmada işte bireysel sergiler, kişisel sergiler var. Burada tamamıyla o da sanatçı alınarak yapılan sergiler. Bu sergiler genellikle o sanatçı hakkında farklı bilgilerinde yer aldığı, onun hayatıyla ilgili, çalışma tarzıyla ilgili bilgilerinde yer aldığı tamamıyla sanatçı odaklı sergiler. Diğer bir sergi türü retrospektif sergiler. Bu sergiler tamamıyla sanatçının hayatını bir, bir film şeridi gibi anlatan sergiler. Hani çocukluğundan, doğumundan başlayıp da işte hayatının sonuna kadar belki e, film şeridi gibi aktaran ve bu dönemlerde sanatçının üslubunu, işte sanatçının düşüncelerini, yaklaşımını her türlü açıdan sanatçıyı inceleyerek yapılan sergiler genellikle küratörler eliyle yapılır. Profesyonel sergiler olur. Bir diğeri karma sergiler. Karma sergilerde de sadece işte bir sanatçının değil birçok sanatçının eserlerinin bulunduğu sergilerdir. E, genellikle bir konu olur. Bir konu etrafında sanatçılar e, buluşturulabilir ama tabii konusuz karma sergilerde olabiliyor. Ve son sergide grup sergileri. Bu da işte benzer, aynı amaca, ideale, okula, düşünceye sahip sanatçıların bir araya gelerek oluşturmuş oldukları sergilerdir. Bir diğer sınıflama ise tasarım odaklı sergiler. Bu serginin altındaki başlıklarda konulu sergiler. Konulu sergilerde bir küratör ya da işte organize eden, düzenleyen sergiye bir tema belirler, bir konu belirler. Bu konunun altında konuda çalışan sanatçıların eserleri toplanır ve böylelikle bir sergi düzenlenir. Bir diğer sergi türü ise bağlamsal sergilerdir. Burada da bir değil birden çok konu vardır. Eserler ve işte konular birbirleriyle kıyaslanabilir bu sergi içerisinde. Bir bağlam üzerine oturtulmaya çalışılır ve bir diğer sergi türü de karmaşık sergilerdir. Karmaşık sergilerde işte herhangi bir konu yoktur. Daha çok rastgele düzenlenmiş sergiler denebilir bu sergilere. Ayrıca bir de ideolojik ve politik sergiler vardır. Burada da işte politik düşüncesi olan, işte ideolojisi olan sanatçılar belli bir birliktelik sağladıklarında bu sergiler düzenlenebilir. Gelelim asıl e, önemli noktaya. Başarılı, verimli bir sergi nasıl oluşturulabilir? Stressiz, son güne kalmadan böyle üzücü durumları yaşayamayacağımız bir sergi ortamını nasıl yaratabiliriz? Dilerseniz biraz da bunu konuşalım. Başlangıçtan beri bir sürü konu anlattım aslında. Bu konuların hepsinde konuya stratejik olarak yaklaşmamızın çok önemli olduğunu belirttim. Stratejik olarak yaklaşabilmek için de en başta amacımızın, hedefimizin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor.
Bir sergi hazırlarken de yine aynı şekilde bir amacımızın, bir hedefimizin olması gerekiyor. Yani bu sergiyi ne için yapmak istiyorsunuz? Eserlerinizi satmak için mi yapmak istiyorsunuz? Ya da daha yeni bir sanatçısınız. Belki bu sizin ilk serginiz olacak. E, bu, bu açıdan sizin için anlamlı olabilecek. Yahut koleksiyonerleriniz var. Koleksiyonerlerinize eserlerinizi göstermek istiyorsunuz. Yahut işte e-posta listenizi genişletmek istiyorsunuz gibi e, sayamayacağım kadar çok fazla amacınız olabilir. Belki benim de şu anda tahmin edemeyeceğim kadar fazla amacınız olabilir. Başlangıçta bu amacınızı be- belirlemek gerekiyor. Bir de hedefinizi belirlemek gerekiyor. Yani bu sergi sonucunda neler hedefliyorsunuz? Bunu da sayısal olarak belki bir şekilde belirtebilirsiniz. İşte mesela bir e-posta listeniz var. Bu e-posta listesine elli kişi eklemek istiyorum. Yahut satışlardan şu kadar gelir elde etmek istiyorum gibi rakamsal olarak hedeflerde koyabiliriz. Bunun dışında yine hedeflememizi alabileceğimiz başka bir nokta ise kitle. Yani hangi kitleye seslenmek istiyorsunuz? Koleksiyonerlerinize mi sesleneceksiniz? Yahut işte arkadaşlarınıza mı? Yahut bir kuruma mı seslenmek istiyorsunuz bu sergiyle? Onlara mı göstermek istiyorsunuz eserlerinizi, yaptığınız işleri? E, yahut genel olarak belli bir sınıflandırma yapmadan herkesi mi hedefliyorsunuz? Bütün bunları e, başlangıçta belirlemeniz sizin için yararlı olabilecektir. Diğer yandan her etkinlikte olduğu gibi sergilerinizde de bir bütçe yapmanız gerekiyor. Bir yapılacaklar listesi oluşturmanız gerekiyor. Yapılacaklar listesinde baştan sona neler yapılacağını bu listeye ekleyebilirsiniz. Ayrıca e, yapacağınız her adımın maliyetinin ne kadar olduğunu da yine bir e, bütçe çıkararak, bir maliyet listesi çıkararak da e, belirleyebilirsiniz. Bu rakamlar tabii ki yüzde yüz e, tam e, doğru net rakamlar olamayabilecektir. Ancak yaklaşık aşağı yukarı size ne kadar bir bütçeye mal olacağını bu etkinliğin gösterebilir. Öte yandan etkinliğiniz belki de bir sponsor eliyle yürüyecek. E, bu da mümkün. Tabii ki bunu da değerlendirmeye almak gerekiyor. Yine başka bir önemli konu etkinliğin zamanı. Etkinliğin zamanını başta belirlemeniz de sizin işlerinizi kolaylaştıracaktır. Bazı sergilerin işte zamanı belirlenmeden yola başlandığını görüyorum. Mesela işte bir ay sonra yapılacak, iki ay sonra yapılacak, on beş gün sonra yapılacak gibi hatta olabiliyor. E, bu tür zamansız sergilerde, plansız sergilerde son dakika kazalarına çok sık rastlayabiliyoruz. E, ayrıca yine çok problemli, üzücü durumlara da rastlayabiliyoruz. Dolayısıyla bütün bu problemleri yaşamak istemiyorsanız serginizin zamanını çok önceden, hatta mümkünse belirleyebiliyorsanız, belirlerseniz sizler için faydalı olacaktır. Özellikle mevsimsel açıdan mesela bazı mevsimlerin kendine has özellikleri var. İşte yağmurlu bir dönemde sergi yapıyorsanız durum farklı olabilir. Güneşli bir zamanda sergi yap- yapıyorsanız durum farklı olabilir. Işıklandırma konusunda bile farklılıklar oluşabilir. Ayrıca açık havada mı yapılacak, kapalı bir alanda mı yapılacak? E, bütün bunları belirleyebilirsiniz. Zamanınızı, tarihinizi Önceden belirlerseniz. Amacınız, hedefiniz artık belli. Ne yapmak istediğinizi biliyorsunuz. Hedef kitlenizi de biliyorsunuz artık. Bir de tarihini de belli ettiniz. Bu durumda artık eserlerinizi seçmeye sıra geldi. Eserlerinizi kendi başınıza da seçebilirsiniz. Eğer bir küratörle çalışıyorsanız küratörle de seçebilirsiniz eserleri. Tabii ki yine belirttiğim gibi ne tür bir sergi yapacaksınız, bu sergiye uygun olarak eserlerinizi seçmeniz gerekiyor. Küçük bir alanda mı, büyük bir alanda mı, açık havada mı, koleksiyonerlere yönelik bir sergi yapıyorsanız belki daha farklı eserleri seçmeniz gerekiyor. Bir fuara yönelik, bir festivale yönelik sergi yapıyorsanız o tür eserleri seçmek gerekiyor. Tüm bunları değerlendirip eserlerinizi seçmeniz gerekiyor. Evet, eserleri de seçtikten sonra artık fiyatlama sürecine gelebilirsiniz. E, eserlerinize bir fiyat etiketi oluşturmanız yahut bir fiyat listesi yahut değil aslında bir fiyat listesi yapmanız gerekiyor. Hangi eserleri seçtiyseniz eserlerinizin işte teknik niteliklerini, aynı zamanda fotoğraflarının, işte fiyatlarının olduğu bir liste hazırlayabilirsiniz. Ama tabii ki nasıl bir ortamda eserlerinizi satışa sunacağınız da önemli. Bir fuarda mı satışa sunacaksınız? Bir festivalde mi? Yahut ne bileyim bir galeride mi satışa sunacaksınız? Bunları değerlendirmek gerekiyor. Tabii ki eğer bir galeride mesela satışa sunulacaksa bu durumda bir kısmını komisyon olarak galericiye vermeniz gerekiyor. Yahut diğer etkinliklerde belki bazılarına, aracılara falan komisyon vermeniz gerekiyor. Fiyatlandırmayı yaparken bunları değerlendirmek gerekiyor. Yine fiyatlandırma tabii özel bir konu. Belki başka bir programın konusu da olabilir. Ama bazı şeylere dikkat etmek gerekiyor. İşte eserin büyüklüğüne, kullanılan malzemeye, ne kadar sürede yapıldığına, belki sizin markanıza, bir yani bir sanatçı olarak çok ünlü bir sanatçı olabilirsiniz. Birçok kriter var fiyatlama yaparken aslında. Bu kriterleri de dikkate alarak eserlerinizi fiyatlamanız gerekiyor. Yine satışlı bir sergi yapılacaksa e, yine satış sürecinde bir değerlendirmek gerekiyor. Satış galeride olacaksa sizin yapacağınız çok fazla bir şey yok zaten. Galeri sahibi sizin adınıza satışı yapacaktır. Ama e, işte bir galeri yoksa direkt olarak siz yapacaksanız ortamda kredi, kredi kartıyla mı ödeme yapılacak, havale mi yapılacak, işte faturalandırma olayları, bu süreci de önceden belirlemeniz gerekiyor. Bir diğer adım ise sergi alanınızın planlanması. Önceden sergi alanını ziyaret etmeniz, fotoğraflar çekmeniz, videolar çekmeniz, bir değerlendirmeniz e, gerekiyor, faydalı olabilir.
E, aynı zamanda mekan sahibinden yine e, bu alanın e, planını isteyebilirsiniz. Önceden hangi eseri nereye yerleştireceğini planlayıp bu şekilde sergi hazırlıklarınıza devam edebilirsiniz. Yine sergi hazırlıkları kapsamında sadece yerleştirme değil, aynı zamanda duvarların rengi, yine ışıklandırma ne şekilde yapılmış, bunu da bilmek, değerlendirmek gerekiyor. Günümüzde özellikle hani Türkiye'de gezdiğim sergilerde ışıklandırmayla ilgili zaman zaman sıkıntıların yaşandığını görüyorum. Bazen o kadar kötü ışıklandırma yapılmış oluyor ki hani eseri göremiyoruz bile, böyle eğilmek falan gerekiyor. E, dolayısıyla bu ışıklandırma konusunu da iyi bir değerlendirmek, özellikle doğal ışığın kullanıldığı ortamları seçmek e, faydalı olabilir. Sergi hazırlıklarının bir diğer aşaması ise sergiyle ilgili bir takım yazın çalışmaları aslında. Bir serginin bir metninin olması izleyiciler açısından faydalı olabilir. Özellikle kavramsal işler izleyicilerin anlayabilmesi açısından birazcık sıkıntılı olabiliyor. İzleyicilere, sanatseverlere bir düşünme alanı yaratma açısından serginizle ilgili bir metin belki hazırlayabilirsiniz, hazırlatabilirsiniz. Yine kendinizle ilgili bir sanatçı açıklaması kaleme almak izleyici açısından çok faydalı olabilir. Onlara kendinizi, işte düşüncelerinizi, esin kaynaklarınızı, vizyonunuzu, niyetinizi belki bu metinler kanalıyla açıklayabilirsiniz. Özellikle sergi metniyle ilgili eğer bir galeriyle çalışıyorsanız galeri sahibi belki bu metni sizin için yazdırabilir. Eğer böyle bir imkanınız yoksa da profesyonel kişileri bulup metni kaleme almasını rica edebilirsiniz. Hem serginiz daha profesyonel olarak görünebilir hem de daha açıklayıcı, izleyiciye ışık tutucu olabilir. Bütün bu aşamaları gerçekleştirdikten sonra serginizi tanıtmanız önemli. Ben hep bir ay öncesinden aktif tanıtımın faydalı olabileceğini düşünüyorum ama farklı yaklaşımlar var tabii ki. Yani bunun kesin süresi yok ama bir ay önceden yavaş yavaş bu hazırlıklara başlamak faydalı olabilir. Serginizi işte online olarak, yani internet ortamında tanıtabilirsiniz. Sosyal medyada tabii ki bu kapsamda tanıtabilirsiniz. Yine geleneksel medya kanalıyla tanıtabilirsiniz. Kurumlara, işte vakıflara, derneklere serginizin tanıtımı konusunda bilgiler gönderebilirsiniz. Özellikle basın, medya bu anlamda size yardımcı olabilecektir. Basın için, medya için özel etkinlikler düzenleyebilirsiniz. Yine onlara sergiden belirli süre önce bir basın bülteni Ya galeri kanalıyla ya da sizin kanalınızda hazırlanıp onlara iletilebilir. Tabii ki bu basın bültenlerinin hazırlanmasında bir takım kuralları var. Bunları da bilerek hazırlayıp göndermek sizi daha profesyonel olarak gösterebilecektir. Yine serginiz olmadan önce özellikle serginin açılışı ile ilgili özel konuklarınızı davet edebilirsiniz bu sergiye. Bir davetiye hazırlayabilirsiniz. Bu davetiyeler aynı zamanda serginizin biraz da hatırası oluyor. Belki bundan elli sene sonra bile o davetiyeler birilerinin ellerinde olabiliyor. Belki bir sanat tarihi yazımında kullanılabiliyor. E, davetiyeleri ben çok önemli buluyorum. Çok iyi hatıralar olarak değerlendiriyorum. Yine tanıtım faaliyetleri bağlamında web sitenizde duyurular yapabilirsiniz. WhatsApp grupları ya da diğer gruplarınızda serginizde duyurabilirsiniz. En başta tabii ki etrafınızdaki insanlarla, sanatçı dostlarınızla, arkadaşlarınızla bu bilgiyi paylaşabilirsiniz. Öte yandan yine reklam yapabilirsiniz. Yani bu saydıklarım, az önce saydıklarım, bunlar herhangi bir bedel ödemeden yapılan duyurular. Aynı zamanda serginiz için reklam yapma şansınız da var. Etkili sonuçları da olabiliyor. Sergiyle ilgili ayrıca basılı materyaller de e, kullanmanız e, faydalı olabilecektir serginin tanıtımı açısından. Özellikle sergi sırasında e, bir broşürünüzün, bir kataloğunuzun olması, e, yine e, sergi öncesinde bir afişinizin olması e, kıymetli olabilir. E, yine sergi sırasında masanızda sizi tanıtabilecek materyallerin bulunması, özellikle bir kart vizitinizin, bu konu çok ihmal ediliyor aslında ülkemizde. Sanatçıların bir kart vizitinin bulunması, sanatseverlerle, izleyicisiyle, koleksiyonerleriyle bağlantı kurma açısından önemli. Bu kart vizitlerinin üzerinde özellikle sosyal medya hesaplarınızın da bulunması faydalı olabilecektir. Yine bir başka konuda bu tanıtım masalarınızın üzerinde bir e-posta listesi hazırlamak adına bir defter yahut bir kağıt, bir liste bulunabilir. Buraya da yine serginize katılan kişilerin e-postalarını almak, e-posta listenizi oluşturmak açısından faydalı olabilir. Hep e-posta, e-posta diyorum. Bu çünkü sizin için kullanabilecek çok önemli bir kaynak e-posta listesi. Bunu ihmal etmemenizi tavsiye ederim. Bütün her şeyi yaptınız. Sıra sergi açılışına geldi. Sergi açılışında neler olabilir? Bunu da bir önden düşünmek gerekiyor. Ee, bir açılış konuşması mesela olabilir. İşte sergi sırasında bazı sunumlarınız olabilir. İşte içecekleriniz ya yiyecek bir şeyler, atıştıracak bir şeyler hazırlanabilir. Bunların servisini yapacak insanları da düşünmek gerekiyor. Servis görevlilerini. Ayrıca belki bir performans <clears throat> <clears throat> gerçekleştirilebilir. Ee, yine bir sanatçı olarak siz de bir performans yapabilirsiniz belki bu sergi sırasında. E, bunun için yeterince alan oluşturulabiliyor mu? Bunları düşünmek gerekiyor. Ve de öte yandan işte fotoğrafınız, videonuz çekilecek mi? Bunları fotoğraf, video çeken kişileri de e, ayarlamanız, organize etmeniz gerekiyor. Bir açılış konuşması yapacak mısınız? Açılış konuşması yapacaksanız eğer önden, daha öncesinden, özellikle ilk sergileri olan sanatçılar için diyorum, daha önceden bunun provasını yapmak, konuşacağınız şeyleri önceden bir düşünüp tasarlayıp ya bir yerlere yazıp konuşmak faydalı olabilir. Çünkü orada herkes oluyor. Koleksiyoneriniz de oluyor, basından birileri de oluyor. Ee, bir hazırlıklı gitmek sergi açılışına faydalı olabilir. Yine sergi sırasında sanatçılar, sanatçıların etrafında işte bir hayran kitlesi, izleyen kitlesi, sanatsever kitlesi, e, bunlarla bir iletişim kurmanız gerekiyor. Aşağı yukarı sorulacak sorular bellidir aslında. Biraz da bu sorulara da hazırlıklı olarak e, orada bulunmak gerekiyor. Yine serginiz devam ederken bazı etkinlikler olabilir. İlerleyen zamanda belki bir sergi söyleşisi düzenleyebilirsiniz. Bu söyleşiler sizi hedef kitlenize tanıtmak açısından faydalı olabilir. Evet, bugünkü programımızın da artık sonuna geliyoruz. Benim bu program için açtığım başlıklar bu şekildeydi. Eminim daha konuşulması gereken birçok konu olabilir. Belki ilerleyen zamanlarda başka bir programımızda boşluk kalan, açık kalan noktaları da ayrı başlıklar halinde yeniden değerlendirebiliriz. Umarım bu program sizler için faydalı olabilir. Verimli, başarılı sergiler gerçekleştirebilirsiniz. Şimdiden hepinize kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Sağlıkla ve sanatla kalın.